Hoşça kal anne. Ben seni ilk bildiğimde yağmur yağardı. Önce ellerime, sonra gözlerime, evime ve kalbime. Ben seni ilk bildiğimde anne demeyi öğrenmiştim. Dünyanın bütün kelimelerinden önce. Kim bilir, belki de biraz sevinirsin ben sana anne deyince diye. Sen şimdi hatırlamazsın. Sokakta top oynardım, düşüp dizimi kanatırdım. Gizlice eve gelip saklanırdım, korkardım. Öyle görünce beni üzülürsün diye. Ben seni ilk bildiğimde gökyüzü mavi, kuşlar deli dolu, toprak sen gibi kokardı. Ya da sen anne gibi kokardın. Limon çiçekleri kokardı. Sabahları İstanbul'un toprak da öyle kokardı. Sen yanımdaysan uzanıp tutardım yıldızları. Kıyılarda mavnaları, telli turnaları, acıklı şarkıları, ekmeği, ezanları, bahar akşamlarını ellerinden tutardım, yarım kalmazdı hiçbir şarkı. Gece uyurken meleklerle birlikte söylediğin ninnileri, ekmeğimin içine koyduğum peyniri, üstüne sürdüğün çilek reçelini, başımı okşarken gözlerinde gezinen Rabbimin merhametini, beyaz yakalığımı, defterimi, kalemimi, cebimde çiçekli mendilimi, ben seni öyle çok sevdim ki, hiç aklıma getirmedim bir gün bile böyle büyük sensizliği, böyle büyük sessizliği. Eski bir sokakta, hayat kavgasının tam ortasında, karanlık gecelerin, uğraşların, vurgunların, infazların arasında en büyük limanım, en emin sığınağım, en çok merhametimdin. Ben senin yanındayken hiç büyümedim. Kolum, kanadım, kapının önünde bıraktığım korkularım, pencere önü menekşe çiçeğim, beyaz masa örtülerim, Kaf Dağlı masallarım. Her gün yeniden taradığım saçlarım, benim büyük kahramanım, nazım, niyazım, annem benim, toz kanatlı kelebeğimdin. Hiç aklıma gelir miydi bu dünyanın sensiz de döneceği, yitip gideceği ta içinden, sahilleri hayallerimin küseceği, bulutların, yağmurların dineceği, her sabah senin nefesinle başlayan günün bir gün akşama döneceği hiç aklıma gelir miydi? Bırakıp gittiğinde sen, yalnızlık denen şeyin hiç kımıldamadan nasıl sardığını öğrendim her şeyimi. Ben seni ilk bildiğimde hiç gitmeyecekmişsin gibi bildim, öyle kabul ettim. Direnmeyi, kavgayı öyle kabul ettim. Elini öperdim, düzelirdi dünyam. Erik ağaçlarım çiçeğe dururdu, süt liman olurdu ruhumun denizleri. Gözlerini gözlerime sürerdin, su içer gibi inerdi yangını kalbimin.
Ben aynı bıraktığın yerde, evimizin küçük odasında, hani o eski kanepenin yanında sana bakıp bakıp duruyorum. Kapının aralığından terliklerini hazırlıyorum. Başörtünü katlayıp sehpanın yanına koyuyorum. Saçlarımı uzatıyorum. Belki yine tararsın diye. Mendilimi, reçelli ekmeğimi, duanı edip beni uğurlamanı bekliyorum. Hep bekliyorum. Hep bekliyorum. Çünkü ben seni ilk bildiğimde yağmur yağardı önce ellerime, sonra gözlerime, evimize ve kalbime. Ben seni ilk bildiğimde anne demeyi öğrenmiştim. Dünyanın bütün kelimelerinden önce, kim bilir, belki de biraz sevinirsin ben sana anne deyince diye. Çünkü ben seni ilk bildiğimde hiç gitmeyecekmişsin gibi bildim ve gittiğinde sensizlikti benim ilk kıyametim. Hoşça kal anne, hoşça kal.